Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda Yale Home Türkiye'nin bize göndermiş olduğu Yale markasının görüntülü cihazları var. Kapı zilimiz var. Kapı zilimizin bir zil modülü var. Bir de iç mekan ve dış mekan olmak üzere iki tane kameramız var. Yale'ın daha önce ben kapı kilitlerini kullanıyordum zaten. Hem Linus bir hem Linus iki aktif bir şekilde kullandığım ürünler. Ama görüntülü cihazlarını ilk defa kullanacağım. Bu videoda birlikte deneyimleyeceğiz biraz zaten bu ürünleri. Şimdi bunları ben ofisime kuracağım. Ofiste çünkü gerçekten giren çıkan çok oluyor ve burada güvenlik bizim için önemli. Yani kameralar bu noktada bizim bayağı işimize yarayacak. Ki Yale markası zaten global çapta da güvenlik noktasında önemli firmalardan bir tanesi. Gerçekten çok güzel güvenlik ekipmanları var, güvenlik ürünleri var. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan artık ürünleri kutularından çıkartalım, birlikte bakalım. İlk merak ettiğim ürünlerden bir tanesi kapı zili. Çünkü görüntülü kapı zillerini ben kullanmayı gerçekten seviyorum. Evimde kullanıyordum, daha önceki ofiste kullanıyordum. Şimdi buraya da bir görüntülü kapı zili yapıyoruz. Kapı zilimiz bizi karşıladı. Bu arada kutusunda o kadar güzel durmuyordu ama elime aldığım zaman bayağı böyle bir kaliteli bir ürün elime aldığımı hissettim diyebilirim. Bayağı şık duruyor. Hatta yani benim bu zamana kadar gördüğüm en şık kapı zili diyebilirim. Bakalım kutudan başka neler çıkıyor. Şöyle bir Protected by Yale bir çıkartmamız var. Bu güvenlik firmalarında olan bir ürün genelde. Yani bu ev korunuyor kardeşim diye kapıya uyarı asıyoruz. Asmayı seviyorlar. Şöyle birkaç parçamız var. İşte çift taraflı bandımız var. Bunun montaj aparatı var. Eğer bir açı vermek istersek yine şöyle bu parçayı da takıp öyle açı verebiliyoruz. Bir küçük kutumuz daha var. Şu küçük kutuya da bir bakalım neler varmış burada. Kitapçıklarımız var. Montaj vida dübel var. Bir de burada kablo birleştirme aparatları vesaire var. Şimdi bunlarla kurulumunu birazdan gerçekleştireceğiz. Onu açmışken şu zil modülünü de bir açalım. Burada da iç modülümüz var. Bir önceki Linus'un biraz bridge'ine benziyor o tarzda. Ama gerçekten şık. Yani şu üstündeki Yale yazısı bile bayağı güzel duruyor. Bir de burada İngiltere priz başlığı var. Onun dışında başka bir şey yok kutumuzun içerisinde. Şimdi bu ürünler şöyle bir kenarda dursun. Biz kameralarla devam edelim. Bu iç mekan kameramız. Ben iç mekan kameraların özellikle böyle üç yüz altmış derece dönebilenlerini daha çok kullanışlı buluyorum. Ama bu da gerçekten şık bir kamera. Ve aşırı hafif, yani hemen her yere konumlandırılabilecek bir ürün. Şu standı falan da bayağı tatlı duruyor. Yine bir Protected koruyoruz logosu. Burada da kablomuz ve adaptörümüz var. Mesela adaptörün çıkıyor olması güzel. Bazı ürünlerin içerisine adaptör çıkmıyor ve ben bunu sevmiyorum gerçekten. Burada da epey uzun görünen bir kablomuz var. doksan derece kafaya sahip U S B Type-C girişli.
Şöyle küçük bir parça var. Bu işte duvara monteleyip şu şekilde üstüne de takabilirsiniz diye bu şekilde yapmışlar. Tabii böyle ufak bir boşluk oluşuyor duvarlar arasında. Ama şuradan mesela kablonun geçeceği yuvaya kadar düşünmüşler. Yani kablo buradan girip buradan çıkıp böyle aşağıya doğru devam edecek. Nispeten daha temiz bir görüntü oluşturacak. Çünkü kabloların çirkin durması gerçekten hepimizin problemlerinden biridir. Böyle dönebiliyor. İşte duvara bu şekilde takıp konumlandırabiliyorsunuz. İstediğiniz açıya gelebiliyor. Yani aslında iç mekan kameraların çoğunda olan özelliklerden bu arkadaşta da var. Şimdi bir de dış mekan kameramıza bakalım. Bu da mesela küçük bir ürünmüş. Yine kapı ziline çok benzeyen bir formu var. Bayağı kaliteli duruyor. Ve bayağı ponçik, çok tatlı bir cihaz. Çok şeker. Arkasında bir tripod vida deliği var. Muhtemelen buradan bir montaj yapılabiliyor. Yine bir sticker'ımız var. Böyle evimizin, ofisimizin her yerine bunlardan yapıştıracağız. Girmeyin, akıllı olun der gibi. Yine aynı şekilde kitapçıklar ve montaj dübel vidaları çıkıyor. Evet, şöyle bir tripod vida başlıklı çok iyi düşünülmüş bir parçası var. Yani bununla duvara sabitleyip böyle kullanıyorsunuz. Şurada da bir yüzüğü var. Bu yüzüğü gevşetip istediğiniz açıya getirdikten sonra sıkabiliyorsunuz. Yani işte Yale gene burada tasarımını konuşturmuş. Ortaya çok şık bir ürün çıkmış. Bunu beğendim. Evet, ürünlerimizin hepsinin kutusunu açtık. Şöyle temel ürünlerimizi bir yanımıza alalım. Kapı zilimiz var, dış mekan kameramız var, zilimiz var, bir de iç mekan kameramız var. Şimdi bunları konumlandıracağım, kurulumlarını yapacağım. Bize neler sunuyor, ne gibi özellikler var, bunlarla devam edeceğiz. Evet, kurulumumuz bitti. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Şu an üç tane kameram, bir tanesi kapı zili olmak üzere. Bir de kapı kilidim var. Şimdi bunları nasıl kurdu biraz bunlardan bahsedeyim. Buralar çok basit olduğu için hızlıca geçtim ve bir süredir deneyimliyorum aslında bunları. Biraz deneyim anlatacağım size. Kapı zilini önce bir kamera gibi kuruyorsunuz ve kurulumları gerçekten çok kolay. Yani arkasında bir Q R var. Bu soldaki cihaz kurulumu kısmından açıyorsunuz. Bir kamera açılıyor. Bu kamera üzerindeki Q R'ı okutup ileri ileri diyorsunuz aslında. Bir güncellemesi oluyor genelde. O güncellemeyi de yaptıktan sonra cihaz çalışabilir hale geliyor. Zilin kamera kurulum kısmını bitirdikten sonra bir de zil modülü var. Bunun için de ayarları girdiğinizde aşağıda bu yardımcı uygulamalar kısmında iç mekan zil aygıtını kurun diye bir seçenek var. Buraya bastığınızda aslında zili nasıl kuracağınızı söylüyor. Bu da yine çok basit. Zilin üzerindeki o üç tuştan ortadaki tuşa iki saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Bir ses çalıyor. Daha sonra da zilin üstündeki tuşa bastığınızda otomatik olarak eşleşiyor. Zaten yan yana olduğu zaman bu ürünler çok kolay bir şekilde eşleşiyor ve iç zil modülünde kullanabilir hale geliyorsunuz. Onun dışında kapı zili bildiğimiz bir kamera.
Montajıyla ilgili de içinden çıkan açı veren parçayı ters çevirerek sağa ve sola açı vermeniz mümkün. Biz işte kapımızın konumuna göre yerleştirdik. Kapı zili kısmı bizde biraz uzakta olduğu için kapıda kör noktamız oluştu tabii ki ama yani kimse zaten gelip kapının dibine kadar girip de zile basmayacaktır. O yüzden bizim için görüş alanı fazlasıyla yeterli. Zaten açısı koridorun sağını ve solunu da gösterdiği için siz de görebiliyorsunuz. Bayağı kapsamlı bir görüntü veriyor. Burada hoşuma giden bir özellikten bahsetmek istiyorum. Yine şöyle ayarlar kısmına geldiğimde aşağılarda Yale entegrasyonları diye bir seçenek var. Burada kilidi kamera canlı akışından çalıştırmak için kameranızı kilide bağlayın diyor. Buraya gittiğimizde kapı kilidinizde varsa bu kapı kilidini buraya ekleyebiliyorsunuz. Ve eklediğiniz zaman kamera özelliklerinin hemen altında da kilit açma ve kapatma tuşları geliyor. Bu benim daha önce görmediğim bir özellik ve gerçekten inanılmaz kullanışlı bir özellik. Çünkü kapı ziline birisi bastığında size bildirim geliyor. O görüntülü arama moduna geçiyorsunuz. Ama diyelim ki içeri girmesine müsaade edeceğiniz bir kişi ve tekrar kapı kilidine geçip kapıyı açmak aslında biraz uğraştırıcı ve bu akıllı ev deneyimini biraz geri plana atan bir şeydi. Burada çok güzel bir çözüm sunmuşlar. Buradan görüntüyü görüyoruz. Eğer girmesine izin veriyorsak da hemen aç tuşuna basıyoruz. Kapıya kadar gitmemize gerek kalmıyor. Bu dediğim gibi gerçekten çok güzel bir özellik. Benim çok hoşuma gitti. Hatta favori özelliğim şu an bu diyebilirim. Bir tane daha var. Onu da birazdan diğer ürünlerde söyleyeceğim. Onun dışında diğer kameraların kurulumları da çok basit. Yine aynı şekilde cihaz kurulumundan Q R kodunu okutturuyorsunuz. Tık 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 hemen kuruluyor kamera. O konuda gerçekten çok başarılı. Sadece kameralarla ilgili şöyle ufak bir eleştirim var. Üzerlerinde bir S D kart yuvası yok ve görüntüyü kaydedemiyorlar. Yani evet, biz buradan canlı olarak görebiliyoruz ama veya buradan işte kaydet butonuna bastığımızda yine o anın görüntüsünü alabiliyoruz. Ama geçmişe dönük görüntüleri kullanabilmemiz için, görebilmemiz için Yale'ın bize sunmuş olduğu abonelikleri kullanmamız gerekiyor. Yani burada bir kamera aboneliği, güvenlik aboneliği kurmamız gerekiyor. Yani normalde Yale zaten bir güvenlik markası. Çok kapsamlı güvenlik ekipmanları da var. Onlarla birlikte entegre bir şekilde de çalışabiliyor. Kameralar için de böyle bir hizmet sunmuşlar. Yani eğer bu aboneliğiniz varsa işte otuz güne kadarki görüntüleri geçmişe dönük olarak izleyebiliyorsunuz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ama normal şartlarda sadece kamera görüntüsünü kullanabiliyorsunuz. Size bildirim olarak gönderiyor. Tabii şu da var. Mesela burada hareket algılandığında size bir klip gönderiyor. Yani hareketin görüntüsünü gönderiyor. Bunu gönderiyor. Bunu geçmişe dönük olarak görebiliyorsunuz. Burada klip uzunluğu default'ta, yani varsayılan da on saniye olarak geliyor. En azından bunu biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ben mesela altmış saniye olarak ayarladım şimdi. Bunu altmış saniye olarak ayarladığınızda daha uzun görüntüleri size gönderecektir. Bu görüntüleri de geçmişe dönük olarak nereden izleyebiliyoruz? Şurada aktivite menüsüne girdiğimizde burada görüntüleri görebiliyorsunuz. Mesela bir tanesini açalım.
İşte buradan hareketi görüntüleyebiliyorsunuz. Şu arkamızda bir tane hareketli bir şerit led var. Onun görüntüsünü kaydetmiş mesela. E, tabii bu on saniye olarak kaydedildi ama bundan sonraki görüntüler artık altmış saniye olarak kaydedilecek. Mesela burada aslında bir insan algılamamış, bir hareket algılamış. İnsan algıladığında da işte bu şekilde bir ikon çıkıyor ve burada da o görüntüyü görebiliyorsunuz. Görüntüyü indirebiliyorsunuz. Görüntünün içerisinden bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunlar zaten biraz aşina olduğumuz özellikler. Onun dışında şöyle ayarlar menüsüne geldiğimizde ayarlar kısmı biraz daha artık kalabalıklaştı. Önceden kapı kilidi ve tuş takımımız vardı. Şimdi üç cihazımız daha geldi. Burası biraz daha kalabalıklaştı. Ana sayfada da mesela şurada kapı zili kısmında kurcalama algılandı gibi bir mesaj var. Bu muhtemelen biz takarken az önce bir sök tak yaptık. Ee, o ara işte yine o kurcalama algılandı. Yani kapı zilini birisi kapıdan sökmeye çalıştığında da bunu görebiliyorsunuz buradan. Bir de bir iç zil modülümüz var. Bunu da kapıdan yaklaşık on metre içeriye konumlandırdık. Yani burada daha net duyabilmek için. Aslında ofisin en uç noktasına konumlandırdık ki biraz da çalışma performansını görelim diye. Gayet güzel çalışıyor. Zil sesi vesaire üstünden değiştirebiliyoruz. İşte üstünden ses şiddetini de artırıp azaltabiliyoruz. Çok böyle temel fonksiyonlu bir cihaz. Yanında ayrı satılan bir cihaz. Yani kutunun içinden çıkmıyor. O ayrı satılıyor benim gördüğüm kadarıyla. Ama zile göre de bayağı uygun fiyatlı bir ürün. Zaten bu ürünlerin linklerini de videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Siz de oradan kontrol edebilirsiniz hangisinin ne kadar olduğunu. Zil de bu şekilde hayatımıza bir katkı sağlamış oldu. Onun haricinde kameralarımız var. Birisi iç kamera, birisi dış kamera. Biz tabii şu an ikisini de içeride kullandık ama dışarıda da ben testlerini yaptım. Yani özellikle birkaç gündür yağmur altında da biraz kullanımına baktık. Zaten cihaz çok kapalı bir cihaz olduğu için böyle su geçirme falan gibi bir ihtimal çok söz konusu değil. Yani gerçekten o konuda outdoor bir cihaz yapmışlar ama o cihazın en güzel özelliği şarjlı olması. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Şimdi o kamera görüntümüze de geçelim. Böyle geniş açıdan biraz kamera arkası da görmüş olursunuz. Evet, şu an prodüksiyonu da arkada görebiliyorsunuz. Mert de el sallıyor sizlere. Şimdi bu kameranın üzerinde bir spot ışığı var. Şöyle açayım. Kameranın görüntüsünden de anlayabiliyorsunuz zaten. Tabii yani burada stüdyo ışıkları var. Bana şu an çok yansıyor mu? Bana yansımıyor. Ama ışıkların arka tarafına gerçekten iyi aydınlattığını söyleyebilirim. Yani içeride kimsenin olmadığı bir senaryoda, karanlık bir senaryoda bu ışık bayağı içeriği aydınlatır ve görüntüyü size net bir şekilde verir. Bir de üzerinde siren var ve bu sireni siz buradan manuelde tetikleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir tetikleyelim.
böyle sireni de tetikleyebiliyorsunuz. Yani kendi sireni ve dahili ışığı üzerinde olan bir cihaz. Onun dışında mesela bütün kameralarda olan ayarlardan da birazcık bahsetmiş olayım. Hoparlör seviyesi var, işte üzerindeki o sesli görüşmeyi yapabildiğiniz seviyeyi falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben bir de program yaptım. Yani ofiste bizim mesela hafta içi sabah dokuz akşam altı çalışma saatleri. Normalde bu kameralar hareket algıladığında hemen bildirim gönderiyor. Ama işte sabah dokuzla akşam altı arasında en azından bildirimleri, yani kendi kaydetsin ama bize bildirim göndermesin şeklinde ayarladım. Buradan farklı programlarda yapabiliyorsunuz. İşte gizlilik modunu etkinleştirdiğinizde kameralar devre dışı kalıyor. Onun dışında eğer burada konum yetkisini verirseniz buradan ayrıldığınızda otomatik olarak güvenliği devreye almış oluyor. Siz buradayken herhangi bir bildirim göndermiyor. Bunu da etkinleştirebilirsiniz yine buradan. Burada bir güneş enerjisiyle çalışma menüsü görüyoruz. Biz şimdi ışığı böyle cam kenarına konumlandırdık ve şarjlı olması sebebiyle de hiç oraya böyle bir güç çekmemize gerek kalmadı. Bu bizim için gerçekten çok güzel oldu. İkinci favori özelliğim de buydu bu arada. Yani şarjlı bir kameranın hem şarjlı hem outdoor hem sirenli hem ışıklı bir kameranın gerçekten hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Böyle cam kenarına bir yere konumlandırdık. Normalde harici olarak satılan bir güneş enerji paneli de var bu cihazın. Onu takarak güneşle birlikte şarj olmasını da sağlayabiliyorsunuz. İşte belki uzun vadede cam kenarına bir güneş enerji paneli koyularak, yani kendi güneş enerji paneli koyularak şarj etmesi de sağlanabilir. Bu sayede böyle sık sık şarj etmek zorunda kalmayız ama konum itibariyle zaten çok da zor bir yerde değil. Şarj da edilebilir. Bir de outdoor bir kullanım olmayacağı için şu an kameranın yeri orada. Bana sorarsanız gayet güzel. İşte onun dışında yine hareket algılama ayarları burada da aynı. Sadece şundan da bir bahsedeyim. Motion Detected Type'da, yani hareket algılama sisteminde tüm hareketleri algılama var, İnsan hareketi algılama var. Bir de az önce bahsetmiş olduğum abonelikleri alırsanız işte evcil hayvan algılama, paket algılama ve araç algılama gibi özellikleri de var. Mesela kargonuz geldi ve kapıya bıraktı. Bu kamerayı da siz işte böyle evinizin ön tarafına yerleştirdiniz diyelim ki. Oradaki paketi algılayıp size yine bildirim gönderebiliyor kargonuz geldi şeklinde. Bu yurt dışında daha yaygın bir kullanım tabii ki ama bizde de muhakkak kullananlar vardır. Güzel bir özellik ama sadece abonelik olduğunda çalışan bir özellik. Onun dışında işte video kalitesini değiştirebiliyoruz. Burada gece görüşümüz zaten var otomatik olarak. Yani ışıklar kapandığında üzerindeki kızılötesi sensörlerle birlikte yine kayıt alabiliyor. Yani içeride hiç ışık olmasa bile siyah beyaz o görüntüyü kaydedebiliyor. Ters montajlarsanız görüntüyü yüz seksen derece döndürebiliyorsunuz vesaire. Bunlar genel olarak akıllı kameralarda zaten gördüğümüz özellikler. Onun dışında böyle ekstra bir özelliği yok bu anlattıklarımın dışında. Indoor kameraya gelecek olursak onu da şöyle ofisin iç tarafına bakan, işte mutfağa ve çalışma masalarını gören kısma aslında yerleştirdik. Bunda mesela siren ve ışık da yok. Küçük, basic, hani tak çalıştır bir ürün. Ayarlara girdiğimizde yine aynı benzer kamera ayarlarını burada da görebiliyoruz. Bu arada eğer bir kapı ziliniz yoksa kamerayı kapının önüne bağlıyorsanız herhangi bir Yale kamerayı da yine aynı şekilde kilitle bağlayıp işte kameradan gördüm kapıyı açtım senaryosunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bütün kameralarda bu Yale entegrasyonları kısmında bu ayar mevcut. Buradan bağlamasını yapabiliyorsunuz. Bu aboneliklerden de bir bahsetmiş olayım. Sol tarafta abonelik menüsünü görebiliyorsunuz. Buradan tıkladığınızda işte abonelikleri keşfet dediğinizde aboneliklere uygun cihazlarınızı burada görebiliyorsunuz. Bir tanesini tıklayalım ve devam edelim mesela. Nerede, hangi ülkede bulunuyorsunuz? Türkiye. Burada da dil seçiyoruz anladığım kadarıyla. Ve devam et dediğimde burada planlar karşımıza çıkıyor. İlk ay için ücretsiz aylık üç yüz T L'lik bir paketimiz var. Burada işte otomatik çağrı uyarısı, varsa bir sim kartlı modülünüz, onun işte hücresel yedeklemesi, bulut kaydı, yapay zeka algılama gibi özelliklerin hepsini barındıran bir paket var. Bir aylık da bir ücretsiz deneme paketi sunuyormuş. Onun dışında sadece kamera planı almak isterseniz de aylık yüz otuz T L'ymiş ve yine de bir aylık ücretsiz deneme sunuyormuş. Planlar da bu şekilde. Yani böyle kapsamlı bir Yale güvenlik sisteminiz varsa yukarıdaki paket mantıklı. Aylık üç yüz T L vermeye değer mi? Orası tabii ki sizin takdiriniz. Ben sadece anlatmakla mükellefim. Son olarak bu Yale'ın entegrasyonlarından da bahsedeyim ki Yale gerçekten globalde de güçlü bir marka olduğu için entegrasyon havuzu da gerçekten geniş. Entegrasyonlara girdiğimizde burada alışık olmadığımız bir entegrasyon çeşidi var. Airbnb. Bu daha çok kapı kilitleriyle alakalı. Yani işte Airbnb'de bir eviniz varsa kapı kilidi entegrasyonuyla birlikte her bir kiracı için böyle şifre falan oluşturabiliyorsunuz normalde. Bu tarz kullanım senaryoları var. Bizde çok yaygın olmasa da. Onun dışında Amazon Alexa, Apple Home Kit, Google Home ve Philips Hue ile birlikte SmartThings entegrasyonları da var. Ama mesela Philips Hue ile birlikte kullanımı da mevcut. Mesela benim evimde Philips Hue ışıklarım çok yaygın bir şekilde var. Yani evimdeki bütün ışıklarım hatta Philips Hue ve buradan Philips Hue kurulumuyla birlikte, yani Philips Hue hesabınızı bağlarsanız onunla birlikte kurulumda yapabiliyorsunuz. Belki ilerleyen zamanlarda bunlarla ilgili de detaylı bir video hazırlayabilirim. Yani Philips Hue, işte SmartThings, Google Home, Home Kit ya da Alexa ile bunların kullanımları nasıl? Çünkü Amazon Alexa'da, Google Home'da şu an Türkçe olarak destek vermiyorlar ülkemizde biliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bunlara da Türkçe dil desteği geldiğinde bunlarla ilgili de içeriklerimize zaten devam ediyor olacağız. Evet, şu an için anlatacaklarım böyleydi. Siz bu ürünler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizlerle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenip bize bir yorum bırakabilirseniz de çok memnun olurum. Tabii ki kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyorum. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.